İstanbul'da Türk Telekom Arena'da aslında partimizin o muhteşem il kongresini gerçekleştirirken aynı zamanda İstanbul'un fethinin de yıl dönümünü idrak ettik. Bu vesileyle İstanbul'da belki de dünya siyaset tarihine örnek teşkil edecek o muhteşem kongreden dolayı İstanbul İl Başkanımızı, il yönetimini, ilçe yönetimlerini, il belediye başkanımızı, il genel meclis üyelerimizi, ilçe genel meclis üyelerini, aynı şekilde ilçe belediye meclis üyelerini, büyükşehir belediye meclis üyelerini, hepsini, emeği geçenleri yürekten kadın kollarıyla, gençlik kollarıyla tebrik ediyorum. Bizim inşa ettiğimiz İstanbul'a, bizim kazandırdığımız o büyük stadyumu hınca hınç dolduran, hatta birçoğu da dışarıda kalan İstanbullu kardeşlerime, teşkilatımızın mensuplarına, organizasyonda görev alan tüm arkadaşlarıma gerçekten dünyaya verdikleri bu mesaj sebebiyle çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde cumartesi günü de Ankara'da AK Parti Genel Merkez Kadın Kollarımız 3. Kongresini gerçekleştirdi. Türkiye'nin 81 vilayetinden dost ve kardeş ülkelerden gelen hanım kardeşlerimizle gerçekten büyük bir heyecan içinde muhteşem bir kongreyi tamamladık. Kadın Kolları Başkanımıza, ekibine, Genel Merkez ve tüm Türkiye Kadın Kolları Teşkilatımıza da bu vesileyle teşekkür ediyor. Yeni görev alan ekibe buradan başarılar diliyorum. Ben orada kongre konuşmamda da ifade ettim. Diğer partiler büyük kongrelerini dahi küçük salonlarda yaparken, o küçük salonları dahi dolduramazken biz Kahramanmaraş, Rize ve en son İstanbul İl Kongremizi stadyumda yaptık. Bu milletle aramızdaki gönül bağının ne kadar güçlü olduğunun en somut göstergesidir. Bu aslında bir aşkın, bir sevdanın, millete hizmetkar olmanın getirdiği son derece tabii bir sonuçtur. Elbette kıskananlar olacaktır. İşte onun için Allah nazardan saklasın diyorum. Maşallah, maazallah diyorum.
Birkaç arkadaş olarak çıktığımız bu yolda aşkla, sevda ile, milletimizin duasıyla yürüdük. Bundan sonra da aynı kararlılıkla, aynı heyecanla durmadan yolumuza devam edecek. İnşallah milletimizi ve ülkemizi hak ettiği seviyelere ulaştıracağız. Değerli milletvekili arkadaşlarım, değerli misafirler, son grup toplantımızdan bugüne kadar gerek yurt içinde, gerek yurt dışında yine çok önemli temaslarımız oldu. 18 Mayıs'ta komşumuz Bulgaristan'a günübirlik bir ziyaret gerçekleştirdim. 20 Mart'ta Ankara'da Bulgaristan Başbakanı Sayın Borisov ile gerçekleştirdiğimiz toplantıda Bulgaristan'ın Varna şehrinde bazı altyapı projelerini konuşmuştuk. Yine Mart'taki toplantıda Bulgaristan'da yeniden buluşmayı, altyapı projeleri için Katar Başbakanı Sayın Erthani ile bu toplantıya katılmasını sağlayarak üçlü bir toplantı yapalım demiştik. Nitekim bu üçlü zirveyi 18 Mayıs'ta Bulgaristan'da gerçekleştirdik. Aynı zamanda Bulgaristan Başbakanı Sayın Borisov'la da ülkelerimiz arasındaki konuları ele alma fırsatını bulduk. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı bu yıl çok daha farklı bir heyecan, çok daha farklı bir coşkuyla kutladık. Bayramın adına, anlamına, 19 Mayıs'ın ruhuna denk düşen ve bir haftaya yayılan etkinliklerle gerçekten ülkemize, milletimize, gençlerimize unutulmaz anlar yaşattık. 19 Mayıs'ta Gençlik Şurası'nın kapanış töreninde 905 milyon lira tutarındaki, yani 905 trilyon lira tutarındaki 30 stadyum, gençlik merkezi ve spor kompleksinin, bunun yanında 32 yurt binasının temel atma törenini de gerçekleştirdik. 21-24 Mayıs tarihleri arasında Pakistan ve Kazakistan'ı kapsayan resmi ziyaretlerimiz oldu. Pakistan'da önce Milli Meclis Başkanı ve Senato Başkanı ile görüştük. Ardından Pakistan Milli Meclisi'ni ziyaret ettik. Milli Meclis ve Senato ortak oturumunda Pakistanlı kardeşlerimize hitap etme fırsatım oldu. Ki bu benim o mecliste aynı zamanda ikinci hitabım oluyor. Ve kendilerinin ifadesi, ilk defa iki kez bu mecliste hitap etme size nasip oldu dediler.
Yine Pakistan'da değerli dostum, kardeşim Başbakan Gilani ile ana muhalefet lideri kardeşim Nawaz Şerif'le Cemaati İslami Partisi Genel Başkanı kardeşim Münevver Hasan ile de birebir görüşmelerimiz oldu. Orada beraberimizdeki bakanlar, Pakistanlı bakanlarla birlikte Türkiye-Pakistan Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi ikinci toplantısını da gerçekleştirdik. Pakistan ziyaretimiz esnasında Kaid-i Azam Üniversitesi'nin şahsıma tevdi ettiği Fahri Doktora unvanını da alarak orada da katılımcılarla dünyadaki son gelişmeleri değerlendirme imkanımız oldu. Pakistan'dan 5. Astana Ekonomik Forumu'na katılmak üzere Kazakistan'ın başkenti Astana'ya geçtik. Gerek 5. Astana Ekonomik Forumu'nda gerek Kazakistan'daki diğer temaslarımızda kardeş ülke ata yurdumuz Kazakistan'da gerçekten büyük bir misafirperverlikle, ilgiyle ağırlandık. Cumhurbaşkanı Sayın Nazarbayev, Başbakan Sayın Masimov, Meclis Başkanı Sayın Nigmatulin ve Senato Başkanı Sayın Mami ile birebir görüşmeler yaptık. Türkiye-Kazakistan İş Forumu'na iştirak ettik. Türk-Kazak Üniversitesi olan Ahmet Yesevi Üniversitesi'nin de diploma törenine katıldık ve mezunlara diplomalarını oradaki törende teslim ettik. Bu yoğun ziyaretlerin hemen ertesinde İstanbul'da iki önemli zirveye katıldık. Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu, Nüfus ve Kalkınma Programı 5. Parlamenterler Zirvesi'nin kapanış oturumuna, ardından da 7. Ulusal Petrol Şirketleri Liderler Forumu'na katıldık. Katılımcılara hitap ettik. Yine birebir görüşmeler yaptık. Bu arada değerli arkadaşlarım, 25 Mayıs Cuma günü Suriye'de almış olduğumuz haber gerçekten yüreklerimizi dağladı. Bildiğiniz gibi top ve roketlerle gerçekleştirilen saldırıda El-Hule'de 110 masum sivil acımasızca, hunharca katledildi. Çok daha vahimi, katledilenlerin yarıya yakını, 50 tanesi elleri arkadan bağlanmak suretiyle öldürülmüş çocuklardı. Yine Hama'dan katliam haberleri almaya devam ediyoruz. Öncelikle bu insanlık dışı saldırıları şiddetle kınıyorum, şiddetle lanetliyorum.
Suriye yönetimine sadece El-Huleli bu masum 50 yavrunun vebali dahi yeter. Bu gözü dönmüşlüktür. Bu aklı, fikri, vicdanı, izan ve insafı tamamen terk etmektir. Bu insanlık dışı katliam, insanlığa ait her ne varsa, insanı insan yapan hangi değer varsa onu artık ayaklar altına alıp çiğnemektir. Birleşmiş Milletler Gözetim Misyonu Suriye'de incelemeler yaparken böyle bir katliam gerçekleştirmek, 50 masum yavruyu, 110 masum sivili alçakça katletmek gözü dönmüşlüktür, acziyettir, zavallılıktır. Sabrın da bir sınırı vardır. İnanıyorum ki Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin de inşallah sabrının bir sınırı vardır. Dünyanın ve gözlem heyetinin gözü önünde gerçekleşen bu katliamlar açıkça dünya ile dalga geçmektir. Bir nevi rest çekmektir. Zira akan her damla kan Suriye yönetiminin olduğu kadar bu yönetimin vahşetine çanak tutanların da eline yüzüne bulaşmıştır. Tarih boyunca da o leke oradan çıkmayacaktır. Ben El-Hule'de hayatını kaybeden 110 masum sivile Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Tüm Suriyeli kardeşlerime buradan başsağlığı temennilerimi iletiyorum. Değerli kardeşlerim, bu olayın yenilir yutulur yanı yoktur. Ülkemdeki bazı siyasi partilerin veya bazı STK'ların kalkıp da buradaki zalimlerin yanında yer almasının anlaşılır, anlatılır bir yanı yoktur. Zulme rıza zulümdür. Zalimle beraber hareket edenler de zalimlerdendir. Bu bir gerçektir.